This is new productions of Fato T V.
Kızanlarım var dört dörtlük, ailemde yok nankörlük.
Herkese hayırlı akşamlar sayın sevgili arkadaşlar. Güzel bir duyuruda bulunmak isterim. Allah nasip ettiyse inşallah dokuzuncu ayın onunda, yani September'in onu iki bin yirmi üç yılı inşallah kısmetse Yeni Zağra'da olacağız.
Kimse etmedi kötülük, biz babadan böyle gördük.
Restorantımız da Simona. Baba Yusuf, ana Nesvet. Damatımız İbiş, gelin hanımsa Lele. Mutluluklar diler şimdiden daha. İki tane sünnet paşamız var. Sünnet çocuğumuz olacak aynı düğünde. Yusuf ve İbiş. Onda da sünnet olacak, büyük adam olacak inşallah. Babalarısa İsa, anaları Meliha. Bu güzel düğüne, damat ve gelin düğününe ve sünnet düğününe bu evlatların bütün değerli arkadaşları, misafirleri, daha Yusuf'un ve Nezif'in adından konuşuyorum. Isımı akrabası, konuştu, komşusu, arkadaşı, dostu hepsi buyursun gelsin.
Kızanlarım var dört dörtlük, ailemde yok nankörlük. Kimse etmedi kötülük, biz babadan böyle gördük. Kızanlarım var dört dörtlük, ailemde yok nankörlük. Kimse etmedi kötülük, biz babadan böyle gördük.